Transferde de Osimhen aslında taraftarın en çok merak ettiği konu. E, büyük ihtimalle sezon sonunda yollar ayrılacak. E, çünkü Napoli'nin e, teklif yapan kulüpleri yetmiş milyon eurodan kapıyı açtı e, gelen haberler arasında. Yine Osimhen'in yıllık on beş milyon euro bandında bir yıllık e, ücret istediği konuşuluyor. Burada da e, ben şunu söylemek istiyorum ilk önce. Osimhen'in performansını nasıl buluyorsun ve geleceğini Galatasaray'da nasıl görüyorsun? Ardından bu sorunun ardından da alternatif isimlerine geçeceğiz. Abi e, düşünceni merak ediyorum.
Osimhen'in performansı Galatasaray'ı şampiyon olacaksa bir numaralı e, faktördür. Yani geçtiğimiz yıllarda Icardi'yi çok övdük. Son iki şampiyonlukta. Mertens'i çok övdük. İşte Torreira, Muslera, bunlar hep övülerek gelen, Kerem Aktürkoğlu hep alkışlarla hani e, tebrik ettiğimiz ve Okan Buruk. Şimdi burada Galatasaray bu sene şampiyon olacaksa, olursa sezon finalinde üç dört isim konuşmaz Galatasaray. Sadece Osimhen konuşur. Okan Buruk demez kimse. Geçtiğimiz sezonlarda öyle değildi. Derbiler başta olmak üzere bütün maçları çeviren kritik lig maçlarında hep istediğini alan bir Okan Buruk var. Bu sezon öyle bir faktörden bahsedemeyiz. Yani bir de şunu da e, abartmak da istemiyorum. Yani yenilgisiz giden, şu anda yedi puan farklı olan bir takımı eleştirirken sözleri, hocayı dikkat seçmek lazım ama Okan Buruk'un bu sene çok formda olmadığını, takımı çok da iyi götüremediğini de hepimiz hemfikirizdir. Ama diğer tarafta Osimhen tek başına takımı sırtlayan ve bunu da canı gönülden yapıp her topun, her pozisyonun içinde sonuna kadar savaşan, aidiyet duygusunu defalarca dile getirdiğimiz büyük bir profil. Burada Osimhen bir dahaki sene Galatasaray'da olmayacaktır. Yani kalması çok zor bir ihtimal. E, menajerine, menajeriyle e, hani Galatasaray yönetiminin görüşmelerinde Nisan sonu, Mayıs ortasına kadar bir süre istemiş. Yani e, siz de devam etmek istiyorum ya da iste, hani sadece parayı verdin, Osimhen geldi oynadı diye bir şey yok. Osimhen'in peşinde ciddi Avrupa takımları var. Chelsea, Manchester United ciddi ciddi ilgileniyor. İspanya'dan bir iki takımın düzenli scout gönderdiği, yani scout derken hani oyuncuyu araştırsın diye değil, düzenli raporlama yapsın diye oyuncu analizcileri gönderdiği belli bir şey. Sadece parayı vermek Osimhen transferinde yeterli bir done değil. Galatasaray Osimhen'i alacaksa Osimhen burada kalmayı isteyecek. Ben bunun böyle e, hani Haziran'da, Temmuz'da çözülecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bu biraz zamana yayılacaktır. Eğer ki istediği yerleri bulamazsa, istenen parayı yetmiş beşi Napoli yetmişi ver, kabul etmezse, yani alamazsa ancak o zaman sen tekrar Osimhen için devreye gireceksin. E yeni bir kontrat isteyecek. Şimdi on beş milyon euro e, hani eskiden çok büyük para gelirdi ama Galatasaray'ın dağıttığı, saçtığı, havaya verdiği transfer ve yıllık bonservis ve yıllık ücretlere bakınca e, Osimhen'e de on beş milyon verilmez diyemem. Ama burada iş sadece sizlik değil. E bir de şimdi herhalde altmış beşti Galatasaray'ın satın alma e, durumu Napoli'den alması haline. E altmış beş. E dört senelik kontrat yapsan on beşten bir altmış da o yapar. Yani yüz yirmi beş milyon euro da hani öyle telaffuzu kolay ama bir kulübün bir oyuncuya harcayabileceği bir para olarak görmüyorum özellikle Türkiye'de. Bu transfer e, bence çok düşünülmemeli. Galatasaray önce şampiyonluğa odaklanmalı. Sonrasında da en azından kalır kalmaz beklerken de ya biz de Osimhen oynamıştı. Adam bizi şampiyonluğu getirdi. Sonra maç özetlerine bakınca işte gazetelerde, televizyonda sezonun hikayeleri yapılır ya. Oralarda ya ne maçları kurtarmış adam diyerek biraz beklemek lazım. yüz yirmi beş milyon euro kabataslak bir paketten bahsediyoruz. Bu paraya Avrupa şampiyonu olan bütün takımıyla e, bu süreci yöneten takımlar var. Hep e, imrendiğimiz Hollanda, işte e, İngiliz, İspanyol takımları var, Alman takımları var. Şimdi transfere bağlayalım. Osimhen sonrası Galatasaray ne yapacak? Bir kere Icardi bence belirsiz. Icardi gelecek sezon kalır mı kalmaz mı? Şu anda bir şey diyemiyorum. Çünkü e, ülkesinde oynamak isteyebilir. Sakatlığı sonrası nereden baksanız bir sene futbol oynamayacak. Nasıl dönecek? Tekrar senin birinci forvetin o e, golleri sıralayan adam olacak mı? O bir belirsiz. Morata'yı almandaki sebep de biraz bu. Icardi olmazsa elimizde en azından bir net forvet olsun dendi. Çünkü Osimhen gidecek gibi planlama yapılıyor. Şimdi e, Joao Felix e, haberine e, çevirelim. Şimdi Joao Felix Galatasaray bu devre arasında da sezon başında da oyuncu Galatasaray'dan alındı ama çok yani Osimhen sonrası oraya alıp forvetin en ucuna koyacağım bir oyuncu değil. Yani eğer farklı formata geçeceksen, ne bileyim öndeki tek forvet Morata, arkasına Felix ve Mertens'in yerine biri gibi plan yap ya da ikinci forvet olarak kullanırsan tamam ama Galatasaray Osimhen giderse Icardi ya ben ülkemde devam etmek istiyorum, on milyonu da bırakıyorum yıllık ücretini, size de bir bonservis getiriyorum deyip ayrılıyorsa Joao Felix de orayı dolduramazsın. O, o profil değil yani. Oraya net, ben Morata'nın da o işi yapacağını sanmıyorum. Ee, biraz kesenin ağzını açıp daha etkileyici bir forvetle Morata'yı çiftlemek lazım. E, Joao Felix'i de alıyorsan o ancak arkada olur. Galatasaray'ın sadece Osimhen kaynaklı değil, sezon sonunda bayağı bir transfer operasyonuna girmesi gerekiyor. Çok oyuncu ayrılacak.
Ayrılmasını beklemediğin, istemediğin oyuncular çok ayrılacak. Yani yepyeni bir kadro kurulacak Galatasaray'da. İlk on birden ben sana şöyle tek tek şimdi düşünürken de yani bir, bir anda yedi sekiz oyuncunun değiştiği bir Galatasaray ilk on birde bekliyorum açıkçası.
Abi, e, Forvet'te bir isim daha var. E, sevgili Zeki Uzundurukan geçtiğimiz günlerde haberini yapmıştı. Jonathan David, e, Lille'in oyuncusu, sezon sonu da boşa çıkacak. Avrupa'dan birçok e, talibi var oyuncunun. Galatasaray'ın da radarında olduğu bu isim ve, e, oyuncunun menajeriyle de temas halinde olduğu konuşuluyor. Aslında senin dediğin o profile uyan bir oyuncu. Osimhen sonrası o boşluğu doldurabilecek genç bir oyuncu, potansiyel bir isim. E, bu isim hakkında neler söylemek istersin? Galatasaray'ın ihtiyacı olan profil mi ve, e, olma ihtimalini nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii ki doğru bir adres olur ama burada açık konuşalım. Transferde bu tip oyuncular, e, Jonathan David'in de yani çok Avrupa'da talibi var ya. Oraları o genç yaşta bırakıp Türkiye'ye gelmek ancak Osimhen gibi çok büyük bir hani fırsat olur, şans olur. Olmaz mı olur? Gelmez diyemem ama yani sadece gittim parayı verdim, bonservisi verdin de olmuyor bu işler. Icardi'de de öyle oldu. Osimhen'de de öyle oldu. O yüzden yani bu işleri konuşmak için e, biraz Temmuz'ları, Ağustos'ları, hatta Eylül'ü görmek lazım. Bu profildeki oyuncu eğer ya gittim bonservisini verdin ya da yıllık e, işte ücret artı imza parasını verdin kontratı bitmişken getirirsen buraya ayakta alkışlarız. Yani o yaşta bir oyuncuyu getirmek, hani o genç yaşlarda bonservisiyle alınan yıldız oyuncu e, profilinde Anelka vardı. O da Anelka'da hani artık hiçbir yerde tutunamadı. Kötü bir süreçten sonra hani o da bir fırsat transferi olarak gelmişti. Onun dışında hep aldığımız oyuncular hep ya kiralık geldi ya da e, son demlerinde geldi. O yüzden Galatasaray'ın hareketli bir yaz transfer dönemi olacak.